Honey, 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 can you come now? Uh, I, I'm actually coming.
Almanya'da ben Norveç'te yaşıyorum. Siz buraya geliyorsunuz, bu millete bir ton yalan atıyorsunuz.
I'm sorry I don't speak Turkish.
Ayıp, yazık.
Uh, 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 honey, honey,
İlacı buluyorsun, doktoru buluyorsun.
Yok, yalan söylüyorsun.
honey, honey, honey.
Yalan söylüyorsun. Niye bu millete yalan söylüyorsun durduk yere?
<laughs> Can you come
Yalan söylüyorsun usta. Geliyorsun diyorsun orada yok. İşte biz orada sürünüyoruz. Yok odur budur. Bu memle bu memlekette sana yalan söyleme.
E gözüm böyle ikincilik yapmak da bir yere varamazsın.
Söyle ki siz siz yok. Siz hayır emi, kesinlikle bak saygı diyorum.
Sen o yolda kalırsın, haberin olsun. Evet, yapamazsın bak.
Saygı bak bu millet bak bu millete karşı yalan söylemeyin.
Birbirimize karşı dürüst olmak, dürüst olacaksın, dürüst dürüst.
Yalan söylemeyin. Oradan geliyorsunuz. Oradan geliyorsunuz.
Hayır, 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 hayır.
Yok orası, yok orası çökmüş, yok orası bitmiş değil abi.
Sen kimi gelmesini istiyorsun?
Ne çökmüş ya abi?
Sen kimi gelmesini istiyorsun?
Ne, niye yalan söylüyorsun?
Kimi gelmesini?
Ben Norveç'te yaşıyorum. Sizin kazandığınızın iki katı ya, iki katı yaşıyorum.
Sen kimin gelmesini istiyorsun? Kimi, kim, kim gelsin? Kim, kim?
He?
Kim gelsin?
Siz ya kim gelirse gelsin.
Aha C H P'nin, aha C H P'nin caddesi.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra kim gelirse gelsin daha iyi.
Aha,
Bak yoldan geçse birini çevirin, daha iyi yönetir.
aha C H P'nin cadde.
Bak cahil insan daha iyi yönetir.
Aha cadde, cadde.
Bak sizin gibi sizin, sizin gibi insanlara cahil insan daha iyi yönetir.
Cahil insan daha yeni mi? Bir, bir, şey, bir şeyler söylerken ha, tek taraflı konuş, te, tek taraflı konuşmayacağım, tek taraflı.
Ya şu genç var ya, bak şu gençlerin gözlerine bir bakın. Şu göz, gençlerin gözlerine bakın. Gözlerindekilere bakın.
Gençler çalışmak istemiyor, gençler oturup yemek istiyorlar, çalışmıyorlar, çalışmıyorlar.
İçine çalışmak istemiyor. Sizin, sizin gibi sizin gibi düşüncelere sahip insanlar yüzünden.
Çalışın.
now?
Bir emekleri yanmıyor. Yok.
Sadakasına ihtiyacımız yok. A K P defol. Heh.
He's coming from Germany. He's saying like I am like this, I am like this. He's just bullshit.
Yeah, go back to Germany.
Ya aynen böyle. Hanım dedi ki o zaman git git Almanya'ya git.
Yeah.
Emi yalan söylüyorlar.
I, I would like to say, but I, I don't speak Turkish. I'm sorry about that.
Benim hanım Norveçli diyor, ben kendi
But uh, but but I would say that the main problem in Turkey is according to the trading. You don't trade. You don't make good uh, deals with, with other countries to make the economy better.
diyor ki başka ülkelerle
Yeah.
ha.
You already had a point.
Yeah, okay, can you come over this?
Why? I, I, I'm not.
Benim benim eşimin işi dünyanın en büyük firmalarından bir tanesi Norveç Genel Müdürü komple. Diyor ki Norveç hükümeti dünya genelinde dış ülkelerle gerekli, yani o diyor currency diyor, yani ülke açığını kapatacak ihaleleri alamıyor.
Yep.
Kendi memleketi için gereken hiçbir şeyi yapmıyor.
It's, it's going back and forward, and how to make the economy to work together is trading. And Turkey is very, very uh, slow on that one. And that is what is making me worried. Um,
O, o bile diyor yani beni endişelendiriyor, yapıyor diyor diyor tradition diyor. Aralan ülkelerin arasındaki anlaşmalardan doğan en ufak açıkları Türkiye diyor yeterince kapatamıyor.
yeah.
O beni bile endişelendiriyor diyor.
Türkiye hakkında yorumu böyle yani.
Aynen. Yani pozitif olan bir şey yok.
Ay, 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 ay.
Açık ve dürüst söyleyeyim.
It, it's, it's not everything going down in Turkey. It's the whole world. It is, but, but you need to make uh, agreements with, with the rest of the world to make it
Diyor diğer ülkelerle gereken e, dil, kusura bakmayın Türkçe çevirmek, anlaşmaları doğru yapmak gerekiyor.
agreements. Yeah.
Yani buraya gelen örneğin Almancı e, emmim gibi, yani Türk vatandaşına bu gençlerin gözlerine bak, yemin ederim sizin var ya, şu bu durumda olmanız gerekmiyor.
Gel böyle.
Yani şu on sekiz yaşındaki bir insanın politika konuşması gerekmiyor. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Bak bizim orada seçim olur, dünyanın dünyada kimsenin haberi olmaz. Herkes kendi gider, oyunu kullanır, onu yapar, bunu yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer bir seçime katılan bir insan bil ki para harcıyorsa senden onun on katını geri alacak. Bu kadar basit yani, düz mantık. Dünyanın hiçbir yerinde bu yok. Sadece burada var. Bu kadar basit yani. Eğer ben harcadıysam on katını geri alacağım. Bu kadar basit. Ama lakin bunu unutmayın. Şahsen ben dünyanın hiçbir yerinde görmedim. Vatandaş olarak hiçbirimiz kusura bakmayın vatandaşlık görevimizi yapmıyoruz. Ne sorgulama var, ne araştırma var, ne yorum yapma var, ne karşı çıkma var. Bak her şeyi seviyeli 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 durumda yaptığın zaman sıkıntı çıkmıyor.
Yakıta en ufak bir zam geldiği zaman insanlar sokağa dökülüyor. Bizim ülkemizde her şeye zam geldiği zaman ya bizim insanlarımız şükrediyor ya. Var mı bak şöyle bir şey ya?
Niye tepki göstermiyorsunuz ya?
Abi bu yani bizim ülkece komple insanca alayı koyun abi. Bildiğin koyun yani. Konuşsana ya şu gençlere baksana ya. Şu gençlere baksana ya. Kim burada artık kalmak istiyor ya? Kimse kalmak istemiyor abicim ya. Yani insan para kazansa dahi bile keyif alamıyor, zevk alamıyor, bir şey yapamıyor. Her gün yeni yeni şeylere artık yeni maceralara uyanıyoruz.
Eyvallah, sağ ol. Gel baba böyle.
Yazıklar olsun yani gerçekten de yazıklar olsun. Bir ülke bu kadar kötü yönetilemez yani.
Aynen.
Şimdi e, bütün Karşıyakalı gençlere hepinize önce saygılar sunarım. Şimdi ben de Almanya kökenliyim. Burada yaşıyorum. E, burada sizin gibi bir arkadaş benimle röportaj yaptı daha önce. E, konu ne dedim? Bana dedi ki Cumhurbaşkanımız dünya lideri mi dedi. Ben de çok kızdım. Sen dedim bu konuya cevap vermeyeceğim dedim. Ondan sonra aklıma geldi. Ben de dünya lideri Atatürk dedim. Ondan sonra dört hafta pazar günleri polis evime geldi. Sivil polis. Böyle adilik, böyle şerefsizlik olmaz ya. Dünya lideri Atatürk demek suç mu ya?
Allah Allah. Çok ilginç değil mi arkadaşlar?
Sivil polisler demiyor. Onun için geldik. Başka bir şey öne sürüyorlar. Ama ben biliyorum niye geldiklerini.
O çocuk benimle röportaj yaptı sizin gibi, internette yayınlandı. Ondan sonra dört haftaya böyle kızım var bunun gibi. Ya dedim çocuk korkuyor ya, gidin ya. Beni, bana diyorlar karakola götüreceğiz seni. Başka bir şey.
Herhangi bir işlem yapıldı mı yasal?
Avukatıma telefon ettim. Avukatım da gitme karakola dedi. Sivil polisler geldi. Dört hafta evime. Bunun gibi kızım var. Bu çocuk gibi o zaman böyleydi. Kızım da korktu. Ya dedim Almanya'da bizlere Almanlar boktan Türk diyor. Ben Alman'a şaize, şa, bunun karşılığı şaize. Boktan Alman dediğim zaman Almanya'yı bize dar getiriyorlar. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Ben gazeteci olduğum için oradan Almanya'da A K P'li arkadaşlarım var. Benimle görüşüyorlar. Bana şu bilgiyi veriyorlar. Cumhurbaşkanı'na özellikle bunu şey yapmasını istiyorum. Almanya'da Naziler AK Partili arkadaşlarımızı tehdit ediyorlarmış. Hep mektup yazıyorlarmış. Siktir olun gidin, istemiyoruz sizi diye. Erdoğan'a diyorum ki Alman ajanlar burada beni tehdit ediyor. İlaç veriyor. Alman büyükelçisini çağırıp da niye demiyorsun? Bizim AK Partili bize gece gündüz çalışan arkadaşlarımızı Naziler evlerine mektup yazıyormuş. Çocuklar korkuyormuş okula gitmeye ya. Erdoğan'a söylüyorum bak, hava atmayla olmaz ya. Bu Almanların biz kölesi değiliz ya. Atatürk bize bağımsız bir devlet bıraktı. Almanya'nın uşağı değiliz biz. Bak AK Partilileri ben düşünüyorum. Bir Cumhuriyet Halk Partili, Sosyal Demokrat Parti üyesiyim hala da ben. Size şunu da söyleyeyim. Bu seçimlerde İzmir'den milletvekili adayıyım.
Sivil isyan yapacağız. Sivil isyan.
Bir dakika.
Biliyor musun sivil isyanı? O kadar.
Bak bu, bu gencimiz konuşsun. Bunlar yarının başbakanı, cumhurbaşkanı.
Söyle abisi.
Bunlara şey yapalım.
Abi şimdi Erdoğan asgari ücrete zam yaptı. O iki gün sonra ne oldu? Her şeye zam geldi. E biz ne anladık zamdan, asgari ücrete zamdan? Şimdi asgari ücrete zam gelmeden önce bir şeyler alıyorduk. Asgari ücrete zam geldi, sevindik. İki gün sonra ne oldu? Yine aynı şeyleri alıyoruz. Hayatımıza bir şey değişmedi ki. Yani ekonomi bitmiş. Yani bir tane bir şey, yani asgari ücrete zam yaptı diye her şeye zam yaptı. Ya o iki yüz liraydı mesela önceden atıyorum. Şimdi oldu beş yüz lira. Ne anladık biz asgari ücrete zamdan? Bu kadar abi diyeceğim.
Bravo. Bakın bu çocuklarımız, bu çocuklarımız politika yapmak zorunda kalıyor.
Senin, senin gelecekle ilgili düşüncen ne?
Böyle böyle durumlara düştük.
Gelecek bitmiş abi.
Gelecekle ilgili ne düşünüyorsun?
Eskiden bunlar böyle şey ya konuşmazlardı.
Ne bekliyorsun? Ne yapman gerekiyor?
Şu an oldu ya.
Evet. Ya ayıptır ya. İnsanlara çocuğun dediği gibi.
Ne ayıp ya? Bu çocuk öğrenmiş bunları.
Evet, evet yani şu günah, bu çocuğun bu hakkı mı, bunun çocuğun okuması, eğlenmesi, gezmesi lazımken bak nelere düştü bu insanlar.
Ha? Neler öğreniyor çocuklarımız?
Günah, yazık ya. Yani hepimiz politize olduk ya. Böyle biz oraya seçiyoruz, gönderiyoruz onları.
Mehmet Bey merhaba.
Onlar bunu idare etmesi lazım. Bu vatandaşın bu rezilliği ayıp ya, günahtır, yazıktır ya. Dediği gibi arkadaş, herkesin dinliyorum. Yüzde, yüzde yüz yirmi iki onda bilmem kaç devlet alacağına şey yapıyor. Hani bir deyim vardır. Kusura bakmayın da Şahin karga hikayesi. Alakası Şahin bilmem ne yapan karga. O olmuyor. Ayıptır, günahtır.
Millet sömürüyor millet.
Ben de emekliyim. Ama yani, yani gerçekten sömürülüyoruz ya.
Acayip.
Ama dediği gibi haberlerde izledim. O beşli çetenin trilyonlarca liralık borçları bir kalemde siliniyor. Zanıyorum ki o silinen bir kısım para belli yerlere gidiyor. Al gülüm ver gülüm. Ben yedi yüz elli milyar silerim, biraz da bizim vakıflara bir şeyler aktarın yani çocuklar artık. Yani ayıptır ya. Gerçekten herkes perişan ya.
Ben bir şey de, bir şey daha ilave edebilir miyim?
Diyeceklerim bu kadar.
Şimdi arkadaşlar e, bir gazeteci arkadaşımız var, Nedim Şener. Hocalarına, arkadaşlarına hepsine ihanet ediyor. Şimdi kalkıyor televizyonlarda e, arkadaşlarını eleştiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne çamur atıyor, beni ziyaret etmediler diye. Hepsini, hepsini ispat ettiler. Onun yaptığı adına utanıyorum ben. Bütün terbiyesizlik. Bak o Uğur Dündar onu haberlere çıkarıyordu. Yorum yaptırmak için kimse tanımıyordu. Uğur Dündar'a filan teşekkür etmesi gerekirken ihanet ediyor. Utanç diyorum onun gibi gazeteciden.
Ya sana Ahmet Hakan'a iki tane, Ahmet Hakan'a iki tane yumruk attılar, doksan derece çark etti değil mi?
Adilik.
Ahmet Hakan'a. Ay onun da başına öyle bir şey gelmiştir herhalde.
Ya onun arkadaşları onu o seviyeye getirdi ya.
Ya keseye bir şey indirdiler ya da bir korku yaptılar.
Böyle.
Çünkü artık düzen o düzen yani.
Diyeceğim tek şey aklı olan, e, aklı başında olan kim varsa ve kimden korkuyorlarsa hemen içeri tıkıyorlar. Bunu yedi yıl önce bir kişiye daha yaptılar ama ismini vermek istemiyorum. Diyeceğim tek şey budur benim.
Şimdi ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti teşkilatına diyorum ki yapmayın. Bak onların şöyle bir açıklaması vardı. Halkımız bizi seçti. Ekrem İmamoğlu'nu da birinci seferki seçimi kabul etmediler. İkinci sefer büyük bir çoğunlukla geldi. AK Partiler diyor ki bizi severseniz demokrasi. Bize oy vermezseniz demokrasi değil. Ekrem İmamoğlu'nu rahat bıraksınlar. Hizmet ettirmiyorlar. Bütün yetkilerini elinden aldılar. Utanç diyorum ben. Utanç diyorum. Utanıyorum ya. Böyle bir çağda geri gidiyoruz biz. Sonra bir de şunu söyleyeyim tekrardan. Günlük gazeteler Okunmuyor, kimse almıyor. Bak şurada en çok gazete satan arkadaşımız vardı. Satmıyor, kaldırdı. Bu ne demek biliyor musun? Halkımız günlük gazete okursa kültürünü genişletir. AK Parti'nin bu yanlışlardan bir an önce dönsün. Çok ayıp. elli sene geriye gidiyoruz ya. Biz dünyanın...
Eyvallah. Sendeyim abi, gel.
Ben... Diyeceğim tek şey bu kadar. Şimdi çok da konuşamıyorum. Başım sıkıntıya girecek diye korkuyorum. Benim şu an dışarı çıkarken ki cebimi düşün, kontrol edin.
Böyle garibanı seyret, böyle garibanı çek. Garibanı çek, garibanı. Onlar Ankara'dan bak, Ankara'dan gelsinler. Milletvekilleri tek tek karınları doyur, doyurayım. Tablotta yalnız ucuz yollu. Bu kadar.
Çok pardon.
Karınlarını doyurayım. Tamam, bu vatandaş tabii. Bu kadar. Teşekkür ederim.